Bir görevli elinde tutmayacak mı?
Biz yanımızdakilere köle muamelesi yapmayız Pierre Efendi. Kahvecibaşı Halveti dervişlerindendir. Burada gönüllü hizmet eder. Biz de ona hürmet ederiz. Buyurunuz. Demek niçin burada bulunduğunuzu söylemeyeceksiniz. Buyurunuz Mahmut Paşam.
Hünkârım, Pierre Efendi'nin yardımcılarından bir tanesi mühim bir havadis vermek isterler. Aciliyeti varmış.
Hemen içeri alınız.
Aç evladım. Buyurun. Aç.
Burada bulunma sebebim Bulgar topraklarında maden işletmesi almak. Şirketim ve şirketimin ortakları maden işletmesi için Bulgar hükümetiyle iş yapma kararı aldı.
Burada niçin bulunduğunuzu söylemeyeceğinizi ifade etmiştiniz.
Hünkârım, lütfen emrinizi geri çekin. Lütfen. Eğer geri çekerseniz şirketimiz maden anlaşması için bir ihale tertipler. Beynelmilel, tarafsız bir heyet oluştururum hemen. İki devlet de ihaleye çağırırız. Lütfen emrinizi geri alın.
Ahmet Celalettin Paşa.
Emredin Hakan'ım.
Cibuti'deki Müslüman kardeşlerimize haber yollayınız. İşlerinin başına dönmelerini söyleyiniz.
Emredersiniz Hakan'ım.
Burası payitahtır. İslam halifesinin sancağı buradadır. Eğer onun gölgesinde soluklanmak isterseniz herkese yer vardır. Lakin eğer onun gölgesini kaldırmak isterseniz o sancak kılıç olur, bağrınıza saplanır. Çıkın!